Tesla otomobillerde kilometre skandalı. Tesla'nın elektrik enerjisinden kilometre dönüşüm faktörü olarak adlandırdığı kendi patenti teknolojisinin araç kilometrelerini inanılmaz derecede farklı ölçtüğü iddia ediliyor. Kullanıcılar tarafından açılan davalarda Tesla otomobillerin yaptığı ölçümlerle gerçekte kat edilen yol mesafesinin yüzde yüz on beşe varan farklar içerdiği öne sürülüyor. Amerika'da açılan davada bir kullanıcı gerçekte toplamda altı bin seksen altı mil yol yapmışken Tesla otomobilinin bu ölçümü on üç bin küsür millerde gerçekleştirdiğini söylüyor. Tesla yapılan yolu araçça yakılan kilometrenin yanında şarj davranışları ve cihazın yoldaki durumu gibi pek çok farklı parametreye göre de belirliyor. Eğer iddialar gerçekse garanti kapsamında taahhüt edilen yüz bin yüz elli bin yolculuk mesafesi garantisi bu şekilde normal olması gerekenden çok daha hızlı dolmuş oluyor. Aynı zamanda Tesla son dönemlerde kilometre ve menzille ilgili şikayeti olan kullanıcılarına servis randevusu vermekten kaçınıyor. Peki siz Tesla otomobillere ilişkin olarak ortaya atılan bu sahte kilometre iddiası hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizimle paylaşın.